Allah hayırlı günler versin. Bugün yeni bir programa başlıyoruz. Yobazlık tehlikesi ve münafığın sırları. Bundan sonra da bu programlarımız devam edecek. İnşallah konuklarımız olacak. Onlarla çok sık ve çok kapsamlı olarak bu konuyu konuşacağız. Çünkü bildiğiniz üzere yobazlık ve münafıklık dünya üzerinde çok büyük bir tahribata neden oldu. Ee, insanlara kirli yaşamlarını, hurafe dolu hayatlarını bir dinmiş gibi gösterip, İslam'ın bir parçasıymış gibi gösterip birçok insanı İslam'dan uzaklaştırdılar. Birçok insanı imansızlaştırdılar. Hatta son zamanlarda televizyonlarda çok duyduğumuz İslamfobya denilen bir antipatinin oluşmasına neden oldular. Ee, İnşallah bugün Dilek hocamız bizimle birlikte konuyla ilgili bilgiler verecek, ayetlerden anlatacak. Hoş geldin hocam, buyur.
Çok teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun. Ben bir ayet okuyarak başlamak istiyorum inşallah. Bakara suresinin sekiz, dokuz ve onuncu ayetleri. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanlardan öyleleri vardır ki biz Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler. Oysa inanmış değillerdir. Sözde Allah'ı ve iman edenleri aldatırlar. Oysa onlar yalnızca kendilerini aldatıyorlar ve şuurunda değiller. Kalplerinde hastalık vardır. Allah da hastalıklarını arttırmıştır. Yalan söylemekte olduklarından dolayı onlar için acı bir azap vardır. Çoğu insan için münafık kelimesi pek bir anlam ifade etmez. Bazıları ise günlük hayatta kullanıldığı şekliyle, yani iki yüzlü ya da yalancı anlamlarıyla kullanır. Fakat Kur'an'daki anlamından pek haberdar değillerdir. Biraz dini bilgisi olanlar ise münafıkların daha çok Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde yaşamış olan inkarcı bir grup olduğunu düşünürler. Oysa Allah Kur'an'da yüzlerce ayetle bizlere münafıkları anlatmış ve onlara karşı son derece temkinli olmamız gerektiğini belirtmiştir. Münafıklar Kur'an'da en çok tarif edilen gruplardan bir tanesidir. E, münafıklar hayatının tamamını Allah'a adamış, onun yolunda canıyla, malıyla mücadele eden samimi insanların arasında onlardanmış gibi görünerek yaşarlar. Fakat aslında onlardan değildir, sadece rol yapıyordur. Amacı da belli bir takım dünyevi çıkarlar elde etmektir. E, münafıkların en temel özelliklerinden bir tanesi e, dine inandığını söylemesidir. Fakat bu inandığını söylediği din Kur'an'a hiçbir şekilde uymaz. Onların kendine has, Kur'an dışı müstakil bir mantıkları vardır ve her zaman Kur'an'a göre değil, bu kendi mantıklarına göre hareket ederler. Bu anlattığım konunun örnekleri günlük hayatta, televizyon programlarında, internette her yerde görebiliyoruz bu tarz insanları. Yüceler Yücesi Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de o münafıkların bu mantık örgüsünü saçma akıl olarak nitelendirmiş ve Tur suresi otuz ikinci ayette bize bunu bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yoksa bunu kendilerine saçma akılları mı emrediyor, yoksa onlar azgın bir kavim midir diye buyuruyor Rabbimiz.
E, münafıklar Allah'tan korktuklarını söylerler fakat hiçbir şekilde Allah'tan korkmazlar. E, onların sergiledikleri tavır hiçbir şekilde e, Allah'tan korkan bir insanın tavırları şeklinde değildir. Hiçbir zaman Allah'ın rızasını kazanmaya çalışmazlar. E, her zaman için e, kendi çıkarlarını ön planda tutarlar ve Allah'ın azabını üzerlerine çekecek her türlü davranışı sergilerler. Münafıklar bütün bunları yaparken de kendilerinin çok takva olduğunu, davranışlarının hepsinin Kur'an'a uygun olduğunu iddia edebilirler. Hatta bunu şiddetle savunabilirler. E, münafıklar dinde var olan ibadetlerin birçoğunu uyguluyor görünürler. Hatta uygulayabilirler. Fakat onların uygulayış tarzı ve amacı müminlerinkinden çok çok farklıdır. Müminin tek amacı Allah'ın rızasını kazanmaktır. Oysa münafıklar gösteriş yapma amacıyla bunları yaparlar. Ben burada genel hatlarıyla anlattım bu konuyu. Tabii kardeşlerimiz bu konunun detaylarını öğrenmek isteyebilirler. Eğer bunu öğrenmek istiyorlarsa çok değerli hocamız Sayın Adnan Oktar'ın Münafığın Sırları isimli kitabını edinebilirler. Bu, bu kitap gerçekten bu konuyu çok detaylı bir şekilde ele almış ve münafıkların müminlere karşı şeytanla yaptığı işbirliğini gün yüzüne çıkaran bir eser. Kardeşlerimiz bu, bu kitabı global yayıncılıktan temin edebilirler inşallah.